Burada şu açılara, şu aralardaki uzaklık mesafelerine çok dikkat etmeliyiz. Bu açıları vermezsek yaprağın volanlı kısımlarını yapamayız. Şöyle duruşu sağlayamayız. Bu açılar biraz da yaprağı genişletiyor. Mesela bunu yaptık. Bir pembe yaprağımız olsun diyelim. Onu da anlatayım. Yine bu gerçek yapraklardan yapılmıştır. Resimlerine bakarak çizdiğim yapraklardır. İşte açılar çok önemli. Yani hem simetri iki taraf hem de şu açılar, oranlar olmalı. Aşağı kısımlarda biraz genişlese de yani ilk başta o oranları vermek gerekiyor. Şimdi şurada daha güzel bir çizim var. Evet, en sonunda şu sardunyaları biliyorsunuz, önceki videolarımda biraz videoları